60'lar, 70'ler, 80'ler. Evet, onlar bir zamanların en popüler müzik aletleriydi. Şimdi ise her biri birer nostalji.
Küçük bir merakla başlayan ve 35 yıllık bir birikimle devam eden zamandaki bu yolculuğun mimarı olan ve radyo doktoru olarak bilinen Ahmet Ali Şahin'in hikayesi. Elinden o kadar çok radyo geçmiş ki sayısını o bile hatırlamıyor. Bu mesleği anlatırken de her anı yaşayarak dile getiriyor.
35 senedir radyo, televizyon ve gramofon tamirciliği yapıyorum. Tabii bu meraktan, küçükten beri radyoya olan merakımdan dolayı radyo tamircisi oldum. Ve işimi severek yapıyorum.
Aynı zamanda iyi bir koleksiyoner de olan radyo doktoru Ahmet Ali Şahin, kendisine getirilen eski radyo ve gramofonları özenle tamir ederken pandemi sürecinde insanların nostaljik müzik araçlarına ilgilerinin arttığını da ifade etti.
300'e yakın kendi koleksiyon radyom var. 2000-3000'e yakın yerli yabancı plaklarım var. İşte gençlere yardımcı oluyoruz. Plak çalarlarını tamir ediyoruz. Eski radyolarını getirip onları güncel kanal UKV takıyoruz. FM modülü takıyoruz ve dinleyebiliyorlar. Yani bir köşede durmuyor. Tekrar canlandırıyoruz. Pandemide de insanlar hep plaklarını, plak çalarlarını getirdi, tamir ettik. Bu pandemi süresinde bile evde kendime bir atölye yaptım. Orada 4 gün boyunca radyoları tamir ettim.
Sadece Bursa değil, çevre illerden de gelen ve birçok ziyaretçisi olan mekanın havasıysa herkesi büyülüyor.
Ahmet abinin bu tarih kokan mekanını görmeye geldik öncelikle. Gramofonumuzu almaya geldik. <clears throat> Tabii birkaç da plak yakalayınca böyle hani nadir bulunan plaklardan onları da almaya geldik sağ olsun. Gerçekten çok dokulu bir mekan yani gördüğünüz kadarıyla.